Evet. Şimdi e, bin iki yüz Mortis maçı. E, Türkiye'de sekizdim en son. Sanırım bin iki yüz yapınca Türkiye'de ilk beşe giriyorum. Türkiye'den toplamda kırk milyon kişi falan yükledi. kırk milyon kişinin içinden ilk beşe girmek gerçekten zorlayıcı. Dünyada zaten e, ilk altmıştayım. İlk elliye girmiş bile olabilirim şu an. Bilmiyorum dediğim gibi. Buradan Furkan hocama ve e, sevgili e, arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Hepsine selam olsun buradan. E, yanımda Mehmet de var. Mehmet'e selam göndermiyorum. Zaten birlikte konuştuğumuz için. Evet, başladı şimdi. Ne yapıyoruz? Mehmet, Janet, Rico, Byron. Evet, sıkıntılı. Adamlar antidepresanı fazla kaçırmış. Yanımda Mortis var. Acil gelin. Bir de Jim var. İki kişiler. O üç kişiler. Tutu da geldi. Ee, öldüm. Mehmet inşallah öldürecek. Bir şey değil mi? Bizim Miko öldü. Mehmet. üç bin yedi yüz can. Tamam, ölmedi. Tamam, okey okey. Bu arada hocam bir şey diyebilir miyim? Bu Miko çok güzel oynuyor. Dünyada ilk şeye girmiş. Evet, ilk sekize girmiş. Şöyle Miko'yla Miko'yu hadi kavga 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 kavga. Evet, oynama gerek kalmadı. bin iki yüz Mortis hayırlı olsun. Bakayım dünyada kaçım? Evet. Liderlik tabloları. Dünya savaşçılar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş sakin. Mortis dünya otuz sekizim. Dünya otuz sekiz güzel. Yerelde kaçım? Yerelde ilk üç. Oy! Yerelde ilk üçteyim. Vallaha benden sonra Kurumi var. Ondan sonra Zeus var. Hocam bu Kurumi kim biliyor musunuz? Bilmeyin zaten. Foot Xerox. Oo, Xerox'u geçmişim. Demaster'ı geçmişim. Hara'ya selamlar olsun. Ben videoyu kapatıyorum hocam. Görüşmek üzere. Yarın izleriz inşallah. Bay bay.